Arkadaşlar merhaba, ben Örümcek Çocuk. Nasılsınız umarım hepiniz iyisiniz. Bugün arkadaşlar hot dog dükkanı açmıyorum. Ben geldim, babam gelmedi.
Eee yeter be, sabahtan beri burada bir düzine sıra olduk bekliyoruz. Nerede kaldı bu dükkanın sahibi?
Şey aslında dükkanın sahibi babam da ama sanırım bugün gelmeyecek. Arkadaşlar dükkanı bugün ben işleteceğim. Bakalım ilk defa görmüşsünüz böyle bir dükkanda çalışacağım. Çok merak ediyorum. Benim için çok güzel bir deneyim olacak arkadaşlar.
Küçük çocuk fakirin oğlu değil miydim? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum?
Hayır, doğru hatırlıyorsun. Bildiğin fakirin oğlu mu? Evet evet, fakirin oğlu, ben de tanıyorum. Videoyu şu anda kısa bir süreliğine durdum. Ekranda videoyu verenler, kanalımıza abone olanlar, bildirimleri açanlar, tüm işleyenler var. Sizlere de böyle ekrana çıkartmamı, ünlü yapmamı istiyorsanız bunları yapmayı unutmayın.
Evet fakir olayım ben. Bugün babam gelmeyecek dükkanım. Ben işleteceğim. Biz arkadaşlar şöyle dükkanın içine girelim. Tamam değil valla. Burada çalışmak için çok sabırsızım. Söyle bakalım. Şimdi benden ne istiyorsun?
Ee, şey siparişimi vereyim, ben ultra hardallı e, iki tane duble sosisli istiyorum. E, acaba birazcık hızlı olursa sevinirim. Gerçekten çok açım birazcık, o, o yüzden yani.
Aç köpek hemen önce diyorsun. Anasının karnından çıkmış direkt buraya sosis yemeye gelmiş. Manyak mı ne değil. Tamamdır, şöyle ocakların altını açalım. Yandığından emin olalım. Buralarda şimdi dolabın içinden arkadaşlar sosisleri alacağım. Tamam. Şunları alalım, şöyle şuraya koyalım. Bakalım sosisini hazırlandım. Ödemen gerekecek. Yüz elmas kardeşim, tamam mı? Haydi parayı ver. Ondan sonra yemeğini al.
Yüz elmas mı? Yok be, fakir varken burada bunları yirmi elmas ödüyordum. Görüyor musun, zamlanmış işte. Evet, birazcık gerçekten de zamlanmış olmalı. Bu küçük çocuk acaba zamları falan bilmiyor mu nasıl yapılacağını? Bana bak örümcek çocuk, ben buraya en fazla yetmiş elmas öderim. O kadar param var. O da karnımın açlığından dolayı.
Tamam seksen elmas anlaştık seni birlikte. Eğer vermezsen kardeşim görmüşsünüz bu yemeği çöpe yollarım. Tamam mı? Gidiyorum çöpe atmaya.
Ee, şey tamam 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 tamam. yetmiş elmas, seksen elmas anlaştık ya. Tamam, veriyorum.
Arkadaşlar bütün müşteriyi neredeyse bitirdim. Son bir tane müşterim kaldım. Söyle bakayım birader, ne yemek istiyorsun?
Sen bana birader mi dedin? Her neyse, ben bir tane hamburger istiyorum. Ee, içinde mayonez ve turşu olmasın.
Tamam değil kardeşim, bir tane bul mayonezi turşulu hamburger geliyor senin için. Ödemeni gerekiyor. Hmm, sana ne desem yüz elli elmas. Böyle hamburgeri pişireyim arkadaşlar. Hop tabanı yapışıyordu az kalsın bana ya. <laughs> Tamamdır. Şöyle çevireyim. Mükemmel.
Ee, nerede kaldı benim hamburgerim? Çok sinirlendim. Bu dükkanın başını yakacağım şimdi senin. Yeter be, ben bu dükkandan bir daha yemek falan yemeyeceğim. Beğenmedim ben bu dükkanı. Karşı dükkana gideceğim. Orada daha güzel bir hamburgerci var. Siparişimi iptal ediyorum. Seni gidi velet. Bir şey başaramazsın sen.
İşte şöyle boyun. Ee, bir dakika. Geldi işte hamburger patates kızartması kolanız. Adam nereye kayboldu? Ulan gene arkadaşlar bu adam bir daha buraya sipariş vermeye gelsem kafasını kıracağım ben bu adamın. En azından arkadaşlar yaklaşık üç yüz elmas daha yaptım. Şöyle kapıyı kilitleyelim. Bu satın aldığım dükkan gerçekten çok güzel bir şekilde işliyor. Eğer ki arkadaşlar buradan daha fazla para kazanmaya devam edebilirsek buradaki hamburgerciyi satın alabileceğini söyledim. Burası gerçekten mükemmel. Ve arkadaşlar benim üstüne yapacakmış. Çok mutlu oldum. İşte biraz hesap Makinesini yaptım arkadaşlar. altmış dört altmış dört yüz yirmi sekiz, ondan sonra iki yüz elli altı ve arkadaşlar iki yüz altmış yedi tane falan para kazandım bugün. iki yüz yetmiş diye diyelim işte birazcık arkadaşlar abur cubur falan aldım gittim marketten. Ondan sonra aldım. Ee, çikolata falan aldım. Umarım babam bana kızmaz. Evinin spotunu unuttum ya. Ha? Bu da kim böyle? Bizim eve doğru ilerliyorum. Bakayım bir şöyle. Arkadaşlar orada sanırım birisi bizim eve çalıyor kapıyı. Yemin ederim buraya geldi. Şuna bakın. Ha? Baba.
Derin bir tanem merhaba. Seni çok özledim gerçekten de.
Ben de seni çok özledim. İyi ki buraya gelmişim.
Mua! İçeriye geçmez misin? Bak içeride senin için yemekler falan hazırladım. Uzun süredir bekliyorum seni.
Geçerim tabii ki de. Fakir bu evi gerçekten çok bayıldım. Evin gerçekten mükemmelmiş.
Öyledir tabii ki de öyledir. Evim çok büyük, evde çok güzel.
Baba sen kafayı yedin ya. Ne oluyor, manyak mıdır nedir bu adam arkadaşlar? Şuna bakın. Birbirini sevgili yapmış ya. Gözlerimle birlikte gördüm. Daha demin burada öptüm. Ondan sonra ise arkadaşlar evin içine çağırdım. Yemin ederim arkadaşlar babamdan böyle şeyler beklemezdim. Ben annemi geri istiyorum arkadaşlar. Onları ayırdı ama babam yeni sevgili yaptı sanırım. Of arkadaşlar, yeni sevgilisi olduğu için beni sevmez. Beni evden atar. Belki de arkadaşlar beni yetimhaneye falan yollar. Böyle şeyler yapmaz değil mi? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi ben ne yapacağım? Kapıyı çalacağım. Bakalım bana karşı yaratacak mısın babacığım? Babacığım ben geldim. Kapıyı açar mısın?
Fakir senin bir çocuğun vardı.
Ee, açıklayacağım sadece. Ee, senden sadece şimdi şurada bir tane görmüş olduğum bir gizli geçit var. Oraya girmeni, saklanmanı istiyorum.
Tamam fakiri neden saklamaya gerek var?
Çünkü ben sen söylemem gereken bazı şeyler var. Sevgilimden yeni ayrıldım. Ondan sonra örümcek çocuk buna hazır değil.
Tamam anladım.
Belki senin burada olduğunu fark etmeyecek bile.
E tamam ya tamam.
Aç kapıyı babacığım ya. Of arkadaşlar sesimi duyan falan yok mu?
Geldim örümcek çocuk, geldim. Neden sen bu kadar erken saatte geldin bakalım?
Babacığım işler bitti, o yüzden geldim.
Anladım çocuk, bu kadar erken saatlere gelmeden önce bana haber verseydin keşke.
Tamam babacığım. Tabii eve falan kız gelmediyse haber vermek zorunda olabilirim.
Ne eve kız gelmesi? Eve kimse veren gelmedi bir kere. Beni yalancı çıkarmaya çalışmam.
Bakacağım yukarı şimdi. Yukarıda birisini gördüğüne eminim babacığım. Buralarda birisi var. Burada mı? Eee burada değil.
Örümcek çocuk, ben sana asla yalan atmam. Git arka bahçedeki havuza git. Ondan sonra burada yüzmeye başla, tamam mı? Ben ise içeride oturacağım. Ondan sonra dinleneceğim.
İki bacıya mı yaptın? Uyumaz arkadaşlar. Şuraya bakın. Burası gerçekten mükemmel gözüküyor.
Evet oğlum, mükemmel tabii ki de. Haydi bakalım, neden alsın mı?
Tamam babacığım, ayıracağım ben seni. Ha, üstüme kilitledi kapıyı. Of baba, olacağı olsun gerçekten de. En azından buradan sizi rahatsız edeyim. Beni de görsem o zaman işi bitireyim. Ben olsun babacığım, en azından bütün paralar bende kaldım. Şimdi arkadaşlar buraya değişik şeyler yapmış babam. Bakalım şöyle kapıdan açalım. İçeride neler var? Hey, içeride birisi var mı? Ha?
Ha? Sen de kimsin lan? Ne yapıyorsun lan burada? Arabayı tamir ediyorum. Örümcek çocuk babandan gizli bir şekilde buraya gelmemelisin, tamam mı?
Mesela sen burada ne yapıyorsun ya? Burası bizim evimiz. Sen burada olmamalısın.
Ee, şey tekerleği tamir ediyorum diyelim ya ama sakın babana bu durumdan bahsetme ya, tekerleği çalı yani çalmıyordum yani.
Anladım. Neyse zaten babam çok kötü bir isim. Onun hikayeni çalsan da iyi olur. <laughs> Ben söylemem. Benim birlikte arkadaş olursan Tabii.
E, tabii tabii örümcek çocuk. Seninle birlikte arkadaş olurum. Çünkü sen gerçekten havalı bir çocuksun. Ve seninle birlikte arkadaşlık etmekten hoşluk diyorum. Ama baban ise bir hıyarın birisi. Onunla birlikte arkadaşlık yapmam. Daha demin sevgili yaptığını gördüm ya. Oğlum yüzünde yüz tane sevgili değiştiriyor bu adam. Biri gidiyor biri gidiyor. Bu adam gerçekten de artık durmuyor.
Sevgilisi ne olduğunu söylüyorsun sen bana?
Evet evet yeni sevgilisinin olduğunu gördüm. Hatta gözlerimle gördüm. İsminin ne olduğunu biliyor musun?
Hey, söyle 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 ne olur söyle.
Benden duymuş olma ama derin adı.
Hmm, anladım merak etme. Bu suyun içine o kadar derine sokacağım ki babamı görecek yani. Herkese merhaba arkadaşlar. Aydan yaklaşık böyle bir on saat geçti. Akşam oldu. Diğer kız evden çıktı gitti. Babamın arkadaşları onu giderken öptüğünü gördüm. Yazıklar olsun be. İşte kontrole devam ediyorum. Evin yanında arkadaşlar böyle etrafta yolları kontrol etmek için açma kapama yeri var. Buradan arkadaşlar geçişleri sağlayabiliyoruz. Buraya geçişler kapalı. Çünkü arkadaşlar orası gerçekten çok ama çok zengin bölgesi. Oraya gideceğiz yakından. Ama arkadaşlar şimdilik burada çalışabilirim. Ve eve kimin geldiğini, kimin gittiğini görebilirim. Ve arkadaşlar babam garaja doğru gitti şu anda. Oo, bir saniye arkadaşlar. Araba çalışma sesini duydunuz mu? Babam sanırım bir yere doğru gidiyor.
Arkadaşlar merhaba, ben Fakir. Şimdi bir tane ihbar geldi. İhbara doğru ilerliyorum. Bir de biliyorsunuz belediye başkanı beni polis seçti. Bir tane silah verdim. Ondan sonra arkadaşlar görmüşsünüz polis arabam var. Gerçekten havalı duruyorum. Arkadaşlar sizce ben havalı mıyım yoksa değil miyim? Bakın C P D diyor. Yani Curse Police Department arkadaşlar. Neyse şurada ilerleyelim, arabamızı binelim arkadaşlar. Kapılarını açalım.
Aa, hemen gitti bile arkadaşlar şu tarafa doğru. Bu ne böyle ya? Tamam değil baba, yakalayacağım şimdi seni, merak etme. Hemen arkadaşlar şöyle ben de bisikletime bindim. Bisikletimle yakalayacağım. Pedalları çeviriyoruz şekilde. Tamam değil. Allah, ilk defa bisiklet sürüyorum. Çok korkutucu arkadaşlar. Tamam, sanırım bu tarafa gitmişti. Aha da buydu arkadaşlar, tamamdır. Karavanla birlikte gelmiş. Bakalım baba, benden ne saklıyorsun? Nerelere de kaçıyorsun? Göreceğiz şimdi. Seni suçüstü yakalamazsam benim de adım örümcek çocuk değil abi.
Arkadaşlar dikkatli olmalıyız. Sanırım buradan içeriye girdim. Bakalım arkadaşlar burası marketin bir arka çalışma gibi gözüküyor. Tamam şunların üstünden şunu atlayayım geçeyim valla. Anda arkadaşlar marketin kapısını açık bırakmış. Babam tam bir enayi valla he. Arkadaşlar tam olarak babamın arkasındayım. Orada bir şeyler konuşuyorlar. Ha, orada bir kız var arkadaşlar. Şuna bakın. Yemin ederim arkadaşlar yeni kız arkadaş sanırım. Aa, bu çiçekler benim için mi? Çok teşekkür ederim.
Evet senin için. Hepsi senin için aldım. Mua!
Mua! Çok teşekkür ederim fakir. Çok anlayışlısın. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Babamın kaçıncı sevgilisi acaba bu? Şöyle yakınlaşacağım yakınlaşacağım. Hey babacığım, ne haber?
Lan ne yapıyorsun sen burada?
Bu da kim be böyle? Olamaz. Fakir senin oğlun mu bu?
Şey, evet oğlumu açıklayabilirim.
Babacığım bu kaçıncı sevgilin ya? <laughs> Gidiyor şuna bak babacığım. <laughs>
Of of of, beni çok sinirlendiriyorsun örümcek çocuk. Senin yüzünden kız arkadaşım gitti işte.
Babacığım valla onuncu kız arkadaşı falan yenisini buluyorsun zaten.
Örümcek çocuk gel buraya, yakalayacağım seni.
Aa, aa, kaçacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle şuradan kapıyı açacağım. Görüşürüz babacığım. Allah kapıyı kapatalım şöyle. Kapıyı kapatalım ve tamamdır. Kaçıyorum buradan. Arkadaşlar bisiklete bindim vallahi eve doğru gidiyorum direkt. Babamın geri sevgilisini ayırdım. Bu sefer gerçekten mükemmel oldu. Çok eğlenceli oldu. Babamı bütün gün boyunca dikizledim. Ondan sonra restorandaki paraya gittim arkadaşlar. Waffle'cıda falan harcadım. Çok güzel oldum. Videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Şu an solda bir sağ binden daha video çıktım. Solda sağ çıkan tıklayın. Oradan da kırmızı bölümleri açın.
Örümcek çocuk.
Ee, baba Ne yapıyorsun?
İyiyim oğlum, sen ne yapıyorsun? Gel buraya bakalım.
Eee!